Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Wattpan'dan aldığımız on iki U altı yüz milimetrelik, ölçüleri de elli sekiz çarpı altmış üç çarpı on altı santimetre yirmi desi olan on iki U rack kabinimizin nasıl toplanıldığını tarif etmeye çalışacağım. Şimdi burada resimlerin üzerinde gördüğünüz gibi parçalar hani ayrıntılı bir şekilde yazılmış sağ olsunlar Türkçe olarak, ama toplarken yine yardıma ihtiyaç var. Şimdi içinden çıkan parçalar şu şekilde, iç raf ayakları bunlar arkadaşlar. Şu direkler ön direkler, iki tane çıktı. Şu şekilde gördüğünüz üzere ön tarafa bunları monte edeceğiz. Arka kapak bu şekilde. Burada bir yuva, burada bir yuva olmak üzere. Resimde de tarif edildiği üzere arka kapak o. Arka kapağın montajını yaptık. Montaj için dikkat edeceğiniz husus, alt tabanın cıvataları kısa. Evet, alt tane cıvatayı tutturduk. Şimdi birinci direğimizi de tutturduk. İkinci direği tutturmaya devam edeceğim. Videomu duraklatıp sonra tekrar devam edeceğiz. Evet, videoma devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burası ön taraf. Kabinin ön tarafı. Dikkat edeceğiniz husus, şu kapağın geleceği kısa tırnaklar şurada dışta kalacak. Evet arkadaşlar, videoma devam ediyorum. Şimdi üst kapağı koyacağım. Üst kapakta gördüğünüz gibi fanlı olan parça. Bunu da üst tarafa montajını yapacağım şimdi. Sonra videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben gibi tek başınaysanız kabini monte ederken ters yapın, tepe taklak, alt üst üst alt çevirin. Yoksa bu cıvataları sıkamıyorsunuz. O yüzden altı üste üstü alta getirdim. Şu anda burası üst taraf. Buradan cıvataların montajını yapıyorum. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Kabini alt üst yaptım tekrardan. Burası gördüğünüz gibi fanların olacağı taraf. Havaalan taraf, üst taraf. Bu şekle getirdik iskeletini. Hep kısa cıvata kullandık buraya kadar. Bilginiz olsun. Videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, maalesef montajı devam edemedik. Şimdi bunun kasanın ön tarafına ve arka tarafına iki tane şu şekilde çerçeve monte edecektik. Fakat arkadaşlar sağ olsun şurada detay metrik beş çarpı on diye belirttikleri cıvata somunları kolye koymamışlar. Şimdi bu alt taraftı. Biliyorsunuz buradan monte edeceğiz. Bu çerçevenin de üst tarafına monte olacaktı.
Bunu tamamlamak için şimdi nal buradan metrik beş çarpı on, on altı tane cıvata ve somuna ihtiyacınız var. Bunları temin ediyorsunuz. Evet, videomuzu part, part iki olarak devam edeceğiz daha sonra.